Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Son günlerde Stepn ile alakalı birçok video çektim. Stepn'e en büyük rakip olan bir de Step App çıkmak üzere arkadaşlar. Bu da Stepn gibi Move to Earn kapsamında çok güzel paralar kazanabileceğimizi umduğumuz yeni bir proje. Step App bir de güzel bir airdrop başlattı. Sadece mail adresinizi yazarak ve cüzdanınızı bağlayarak belli bir miktar token kazanabileceğiniz güzel bir airdrop'u şu anda aktif. Buna nasıl katılabileceğinizi anlatacağım. Öyleyse dilerseniz hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, tekrardan selamlar. Bildiğiniz üzere kanalımda kripto paralarla alakalı veya çeşitli kazanç sistemleriyle alakalı birçok video çekiyorum. Bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa ve yenilerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. En baştan bunu söylemiş olayım. Şimdi Step App'e baktığımız zaman zaten dediğim gibi Stepn'e rakip AVAX ağında, daha doğrusu Avalanche ağında çalışan bir uygulama. Yine yürüyerek para kazanabileceğiz. Ama şu anda bunları zaten başka bir videoda konuşuruz. Şu an airdrop'a nasıl katılacağız ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, ben size açıklama kısmına bir referans linki bırakacağım. O referans linkine tıkladığınız zaman aynen şu ekrana ulaşacaksınız. Burada sizden bir mail adresi istiyor. Ben buraya hemen kendi yedek bir mail adresimi yazayım. Şimdi yedek mail adresimi yazdım. Sonra onay butonuna tıklıyorum. Burada benden onay kodumu istiyor. Hemen o kodu da bir bulayım. O kodu mail adresimden yapıştırdığım zaman burada FET puanı kazanacağım. Sonra kazandığım bu FET puanları da KCAL token'a, yani Step App'in uygulama içinde kullanabileceğimiz token'ına dönüştürebileceğim. Kod spam klasörüne düşebilir. Ona dikkat edin. Mail adresinizde tüm gelen kutularına bakmanızı öneririm. Gördüğünüz üzere şu anda 10 tane FET puanı kazandım. Artı bir de her gün 5 tane daha kazanacağım. Eğer bu şekilde arkadaşlarınızı da davet ederseniz her referans başına 3'er tane daha kazanacaksınız. Peki bir de wallet kısmı var ama peki nasıl referans davet edebilirsiniz? Bakın bizim duyuru kanalımız var. Ben burada YouTube'da henüz paylaşamadığım içerikleri, videosunu çekemediğim içerikleri önce burada paylaşıyorum. Step App ile alakalı da bir duyuru paylaştım. Eğer sizler de buraya gelip yorum kısmından referans kodunuzu paylaşmak isterseniz bu duyuru paylaşımını açıklamaya bırakıyorum. Sizler de buraya gelip yorum kısmına kendi kodunuzu yazabilirsiniz. Böylece diğer arkadaşların da yeni kayıt olacaklarında sizin referans linkinizle kayıt olmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde hep beraber kazanırız. Ben hani sadece kendim kazanayım değil, hep birlikte kazanalım. Bu tarz güzel kampanyalardan hep birlikte yararlanalım istiyorum. O yüzden bu tarz kampanyalarda da sizin referans linklerinize de öncelik vermeye çalışıyorum. O yüzden Telegram duyuru kanalımıza da herkesi beklerim. Şimdi burayı yaptık. Bir de Add Wallet kısmını yapmamız gerekiyor. Onu da hemen kendi hesabım üzerinden göstermek istiyorum. Buraya geldiğiniz zaman bakın ben de bu şekilde gösteriyor ama sizde şöyle olacak.
Add Wallet diyeceksiniz ve sağ üstte MetaMask cüzdanınızın bulunması gerekiyor tarayıcıda. MetaMask veya farklı bir cüzdan da olabilir ama ben MetaMask kullanıyorum. Tıkladığınız zaman hemen sağ üstte bakın bende Avalanche yazıyor. Sizde muhtemelen Ethereum olacak. Avalanche ağı MetaMask'a nasıl eklenir yazarsanız Google'a bununla alakalı nasıl yapabileceğinizle alakalı bir rehber bulabilirsiniz. Sonrasında Avalanche'ı ekledikten sonra buradaki cüzdan adresinizi alıyorsunuz. Hemen ben bir giriş yapayım. Bakın ben girdim. Şu an buradan bu cüzdan adresimi kopyalayıp buraya yapıştırdığım zaman bana her gün 5 tane daha FET puan verecek. Ben bu cüzdanı zaten kendi hesabımda yaptığım için diğer hesabı öylesine açtım. Ama siz benim gösterdiğim şekilde aynen yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede hem kendiniz kayıt olduğunuz için, hem referans davet ettiğiniz için, hem de kendi wallet'ınıza eklediğiniz için her gün FET puanı kazanmaya devam edeceksiniz. En sonunda muhtemelen 5 gün sonra bu FET puanları KCAL token'a çevirip Step App üzerinden kullanabileceksiniz arkadaşlar. Genel olarak mantık bu. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videoya bir beğeni, bir de motivasyon amacıyla güzel bir yorum bırakmayı unutmayınız. Sizin yorum ve beğenileriniz bana çok güzel birer teşvik oluyor arkadaşlar. Daha güzel, daha yararlı videolar çekmek için daha çok çabalıyorum. O yüzden yorum ve beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Hem YouTube'dan hem Twitter'dan hem Telegram'dan özellikle düşüş piyasalarında kazanabilmeniz için veya en azından motivasyonunuzu kaybetmemeniz için her zaman yanınızda olmaya çalışıyorum. O yüzden bu platformlardan da takip etmeyi unutmayınız. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.